Ay yaşa, ne olacak?
Bir şey mi dedin? Bir daha teklemesin. Köpüğü az, soğuğu bol tarafından bir bira.
Hı hı.
Bakıyorum bu akşam sinek avı üzerine çalışıyorsun. Hı?
Dükkanı daha yeni açtık da kimsenin ayağı alışmadı henüz.
Hayırlı olsun öyle.
Teşekkür ederim.
Külüstürle hayli asfalt eskitmemiz lazım. Külüstür benim emektar arabanın küçük adıdır.
Vodka! Kibrit çaksan tutuşacak hala alıyor. En iyisi bir arabaya atıp yollamalı. Tam küfelik.
Ver ya, belki efkarlıdır.
Vodka dedik yahu, vodka! Vereyim mi acaba?
Ver tabii, işin içki satmak değil mi?
Ha işte. Al, doldur yahu. Sen oldum olası hoşlanmam.
Tam işini seçmişsin öyleyse.
Uzunca boylu, kumral, yeşil, iri gözlü genç bir kız buraya. Başında geniş kenarlı hasır bir şapka olacaktı.
Uğurlar olsun sen! Zavallı Ferdi. Canı acıdı mı dersiniz? Düşerken çok... Ölmüş.
İki adet bir yedikten sonra ne olacaktı sanıyorsun? Telefon nerede?
Telefon ne gezer? En kelepirine 4000 kağıt istiyorlar. Sen burada bekle.
Vay canına. Küfelik filan derken kaşla göz arasında postalıyıverdi adamı. Uğurlar olsun Ferdi Bey. Tam uğurlandın şimdi. Adını bildiğine göre demek tanıyordu adam.
Gitmiş.
Hem de dönmemecesine.
Adın ne?
Hüseyin Kılıç. Dostlar Zımba Hüseyin derler bana.
Bu adamı eskiden tanıyor muydun?
Kendisini bu gece ilk defa burada konuşmamıza meydan kalacak kadar yaşamadı. <laughs> Sonra da
Hakikaten sarhoş muydu acaba?
Görünüyordu ama tabancayı kullanışına bakılırsa değilmiş.
Ölen adamın, yani Ferdi'nin tarif ettiği kadının şapkası hasır demiştiniz değil mi?
Evet, koyu renk hasır şapka demişti.
İfadenizi imzalayın. Ha, bize haber vermeden şehir dışına çıkmamalısınız, size ihtiyacımız olabilir.
Ama kafası bu cinayet içindeyken bizim tedavi işi gene yattı sayılır.
Gözleriniz de yeşil, tamam. Böyle ortalıkta dolaşmasanız iyi olur.
Deli misiniz yoksa sadece terbiyesiz mi?
Belki inanmayacaksınız ama benimki iyi niyetten ibaret. Şu anda birçok polis sizi aramakla meşgul.
Anlaşıldı, beni bir başkasına benzettin.
Bu gayet kolay. Ferit'i 1,5 saat önce öldürdüler desem... Yaka paça götürürlerken beni hatırlayın. Ama yine size son bir fırsat. Şimdi gelin, kârlı çıkarsınız.
Nereye gidiyoruz?
Rahatça konuşabileceğimiz bir yere gitsek iyi olur.
Evime gidemeyiz.
Benimkine gitmemizde hiçbir mahsur yok. Ama gene siz bilirsiniz tabii. Niye öyle dikiliyorsunuz? Sanki sizi buraya zorla getirmişim gibi. Acemisiniz galiba. Baksanıza, elinizdeki oyuncağın emniyetini bile açmamışsınız.
Söyleyeceğiniz neyse söyleyin de.
Önce kimin evinde bulunduğunuzu öğrenin. Adım Hüseyin Kılıç. Dostlar Zımba Hüseyin derler bana. <laughs> Mesleğim zamana göre değişir.
Yaşlanmam. Onun için tanıştığımıza memnun oldum diyemeyeceğim.
Onun orası sonra belli olur. Şimdi dinleyin.
Boğazdaki yangını bir şişe soğuk birayla söndüreyim diye yol üzerinde bir yere gitmiştim. Telaşlı biri içeriye girdi. Sizi veya ikiz kardeşiniz olabilecek kadar size benzeyen birini tarif etti. Barmen de görmediğini söyledi. Adam tam çıkıyordu ki olan oldu. O zamana kadar sarhoş zannettiğimiz sızmış bir adam tabancasını çekti ve bam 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 temizledi adamı. Ona Ferdi diye hitap ediyordu.
Anlattıklarınıza inandığımı zannetmeyin. Siz mutlaka kocamın peşime taktığı aşağılık bir casussunuz. Bu iş için kaç para verdi size söyleyin. Peşimi bırakmak için ne istersiniz?
Hoppala! Ortaya cazip bir para teklifiyle bir de kıskanç koca çıktı. Demek evlisiniz. Üzüldüm doğrusu. Fakat inanın hakikaten kocanızı tanımıyorum.
Ben de Ferdi diye birini tanımıyorum. Onun bu kadar kıskanç olduğunu aklımın kenarından geçirmezdim.
Cevap verin, sizi bekliyorum.
İhtiyarlayıncaya kadar da bekleseniz cevap vereceğimi ummayın. Küstahlığınıza daha fazla tahammül edecek değilim zaten. Gidiyorum.
Güle güle. Yalnız şunu unutmayın. Öldürülen adam Rasim veya Ferdi. Bara girdiğinde sizi tarif etmişti. Biz de bunu polise anlattık.
Yani polis...
Yani polis şu anda verdiğimiz tarife uyan genç kadını arıyor. Sizin peşinizde.
Affedersiniz, size kabalık ettim. Fakat içinde olduğum durumu bir bilseniz... Bu gece şoförümle buluşmasına rağmen çaldıklarını 10.000 liraya geri verecekti. Evi o civarındaydı. Oralarda buluşup alışverişi evde bitirecektik.
Şantaj öyle mi?
Evet.
Peki kocanızın bu işle ilgisi ne?
Onunla ayrı oturuyoruz.
Çabuk saklanın. Oo, hoş geldiniz beyim.
Yalnız mısın?
Ben varım, bir de uykum var.
Soğuk şakalarını onlardan hoşlananlara sakla, hiç acımam.
Bilirim, Ferdi'ye de acımamıştın.
O namussuzun adını anma.
Sormak ayıp olmasın ama o adamcağızı niye yolcu ettin?
5 sene önce o namussuzla bir iş çevirmiştik. Sırf onun yüzünden 5 sene yattım. Çıktığım zaman beni tanımamazlıktan geldi. Seni de o barmeni de temizlemem şart oldu. İkinizden başka beni tanıyan yok.
Demek şimdi beni temizlemek için geldin buraya. Fazla bastırma kusarım. Sonra üstün başın kirlenir. <laughs> Bak kravatın da güzel, yazık değil mi?
Burası iyi mi? Ne zaman ölmek istediğini basayım. Korkuyorsun galiba.
Hayır, korku falan değil öyle. Demire karşı alerjim vardır. Şimdi sen vücuduma tutunca ben kurdeşen dökerim.
Kes be, kes, komikliği kes!
Ya keserim, ne yapalım? Sen kes dedikten sonra biz de keseriz. Hayır şimdi yani bu kalbimden mi vuracaksın? Onu... Hadi, ne yapacaksan yap, uzatma.
Bu vaziyetin çok hoşuma gidiyor doğrusu.
Fena değil, hayatımdan memnunum. Ama bak bir şey... Dur, senden bir ricam var. Üçe kadar sayayım, o zaman ateş et. Ne olur.
Son arzunu yerine getireyim. Başla bakalım.
Bir. Bir. İki. İki. Üç. Beni satın aldınız. Artık hayatım boyunca sizinim. Alo? Emniyet Müdürlüğü mü? Komiser Faruk Oral'ı rica edeceğim. Hı hı.
Yardımınız için teşekkürler. Buraya kadar zahmet ettiniz ama usulen lazımdı bu.
Rica ederim.
Bile.